Resulüne yalan söylüyor. Üçüncü rivayet, İbni Asakir'in senediyle Zeyd bin Vehbe dayandırdığı haberde diyor ki, Hazreti Ali buyurdu ki, ben bu siyahiden beriyim. Dördüncü rivayet, İbni Asakir'in Şube senediyle, o da Seleme'den naklen diyor ki, Seleme dedi ki, Eba el-Zara'dan duydum, o da Hazreti Ali'nin şöyle dediğini bildirdi. Bu siyah yağ küpünden ben beriyim. Beşinci rivayet, İbni Asakir'in Şube senediyle, o da Seleme bin Kehil, o da Zeyd'den naklen dedi ki, Ali bin Ebi Talip buyurdu ki, Abdullah bin Sebe'yi kastederek, ben bu siyah yağ küpünden beriyim. Çünkü o Ebu Bekir ve Ömer hakkında ileri geri konuşuyordu. Altıncı rivayet, İbni Asakir'in senediyle Seleme bin Kehil, o da Haciye bin Adi el-Kendi'den naklen dedi ki, Hazreti Ali'yi minberde gördüm, şöyle buyuruyordu. Şu Allah ve Resulüne yalan söyleyen siyah yağ küpünü İbni Sevda'yı kastediyor, cezalandırmamda beni kim mazur görmez ki? Bunu öldürdüğüm için bazı kimseler beni kınamayacak olsa, Nehr ahalisinin kanlarına benim sebep olduğumu iddia ettikleri gibi bunlardan bir tepe oluştururdum. Bunların hepsini öldürür, üst üste koyardım. Yedinci rivayet, İbni Asakir'in senediyle Ebu Ahvas, o da Mugire'den, o da Semmak'tan naklen dedi ki, Ali İbni Sevda'nın Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'in üstünlüğü hakkında ileri geri konuştuğunu duyunca hemen onu çağırdı, bir de kılıç istedi. Öldürmekten vazgeçti. Onunla konuştu ve benim bulunduğum şehirde bulunmayacaksın dedi. Medain'e sürgün etti. C. Seyf bin Ömer'in cerh ve tadil alimlerince zayıf bilinmesi. Seyf bin Ömer muhaddis olarak Nesai Fiddüafe vel Metrukin kitabında Seyf bin Ömer el-Dabi zayıftır. Ebi Hatim Cerh ve Tadil kitabında Seyf bin Ömer hadisleri alınmaz, onun hadisleri Vakidi'nin hadisleri gibidir. İbni Mu'in de aynı kaynakta Seyf'in hadisleri zayıftır. Zehebi de Kütüb-i Sitte'de rivayetleri zayıf olanlar arasında zikredip onun zayıf olduğunu İbni Mu'in ve başkaları bildirdi demekle yetinmiştir. İbni Hacer de Takrib kitabında Seyf hadisleri zayıftır. İbni Hibban da Mecruhin kitabında Seyf bin Ömer el-Dabi el-Esedi Basra ahalisindendir, zındıklıkla itham edilmiştir. Yukarıda bildirilen Seyf bin Ömer'in hadisçi yönünden böyle olması ama tarihçi olması yönünden nedir?
Şimdi burada ilim ehlinin sözlerini nakletmeden hadis rivayetçileriyle tarih rivayetçilerini birbirinden ayırmak lazım geldiğini arz etmek isteriz. Zira birincisi üzerine hükümler ve ceza hukuku kurulur ve bu yönüyle dini hükümlerin oluşmasında direkt bağlantılıdır. Bu nedenle ulema rahimehumullah hadis ravilerinde bazı şartlar aramışlardır. Ama tarih haberlerini veren habercilerde bu şartlar önemliyse de biraz farklıdır. Özellikle de bu haberler sahabeyle ilgili ise, ancak tarih haberleri hadis gibi fazla incelenmez. Bu ölçüde de Seyf bin Ömer'in de hadis ve tarihçi yönlerini gözetmek gerekir. Bu konu hakkında geniş bilgi için Muhammed Emhazu'nun Mevakiful Sahabe Fil Fitne kitabına bakınız. Rical kitaplarına bizzat baktığımızda aşağıdakileri görürüz. Zehebi fi Mizanil İtidal de diyor ki, bilinçli bir tarihçiydi. İbn Hacer de fi Takribil Tehzip'te diyor ki, tarihte senettir, dayanaktır. İbn Hibban'ın zındıklık itham etmesine ise İbn Hacer Takrib'de diyor ki, İbn Hibban'ın ona karşı bu sözü kötü olmuştur. Seyfi delilsiz zındıklıkla itham etmek doğru değildir. Yoksa fitne hakkında ve sahabe arasında geçen sözlerini bildirdiği rivayetleri nasıl açıklarız? Hadisleri bildiren rivayetlerindeki üslubu zındıkların üslubundan çok uzaktır. Nitekim İbn Sebe gibi zındıkların örtülerini yırtıp açığa çıkarmıştır. Zındık olsaydı bunu yapmazdı. Durum böyle olunca Seyf'in rivayetlerini diğer habercilerin rivayetlerine, örneğin Ebu Muhnif, Vakidi, İbni el-Kelbi gibi tercih etmekte hiç kimse şüphe etmez. Çünkü Seyf'in rivayetleri sikalar tarafından doğru rivayetlerle insicamlı, uyumlu olması, daha ötesi o olayları görenlerden, kaynağından almış olmasıdır. Daha fazla bilgi için Doktor Halid bin Muhammed el-Gays'in İstişhet Osman ve Vakıatül Cemel Rivayetü Seyf bin Ömer kitabına, Doktor Süleyman el-Avde'nin Abdullah bin Sebe Eseruhu fi Ahdesil Fitneti fi Sadril İslam kitabına bakınız. İkinci olarak diyorlar ki, İbn Sebe diye biri yoktu. Gerçekte bu adla Ammar bin Yasir kastedilirdi. Bu görüşlerini ispat için birkaç madde sundular. Bunlardan bazıları. 1. İbn Sebe, İbn Sevda olarak bilinirdi. Yine Ammar'ın da künyesi İbn Sevda'ydı. 2. Her ikisi de Yemen'den, Yemen asıllı Sebe'nin Yeşcap soyundandır. 3. Her ikisi de Hazreti Ali'yi çok severlerdi. İnsanları Hazreti Ali'ye biat etmeleri için teşvik ederlerdi. 4. Ammar Mısır'a Hazreti Osman zamanında gitti ve insanları ona karşı kışkırtıyordu. Aynısını İbn Sebe'nin de yaptığı söyleniyor.
5. Osman, hilafeti hakkı olmadığı halde aldı sözü İbn Sebe'ye aittir. Şer'i hak sahibi ise Hazreti Ali'dir. Aynısını Ammar da diyordu. 6. Cemel Savaşı'nda barış uğraşlarını ikisi de engellemeye çalışıyorlardı. 7. Ebu Zer'i Osman'a karşı kışkırtan İbn Sebe'dir dediler. Cevap: Bu iddiaları iddia sahibinin cahil olduğunu gösterir. Bu iddialarını Şia'nın kendilerince güvenilir cerh ve tadil rical kitapları reddeder. Bu kitaplar Ammar bin Yasir'i radıyallahu anh, Hazreti Ali'nin taraftarlarının arasında anıyor ve Ammar Şia'nın yanında dört erkandan yani esastan, temelden biridir diyor. Sonra başka bir yerde de Abdullah bin Sebe lanetlenmekte ve sövülmektedir. İki şahsı bir şahıs kabul etmek hiç mümkün mü? Hazreti Osman zamanında ikisinin de Mısır'a gitmesi doğrudur. Ancak ne zaman gittiklerini tarih kitaplarında araştırdığımızda İbn Sebe'nin varlığını inkar edenlerin aksine şöyle olduğu anlaşılır ki bu da her iki şahsın farklı şahıslar olduğunu gösterir. Çünkü Taberi'de bildirdiği gibi Ammar Mısır'a Hazreti Osman tarafından Hicri 35 senesinde gönderilmiştir. İbn Sebe'nin Mısır'da görünmesi Hicri 30 senesindedir. Her iki haberi de Taberi vermiştir. Yine Taberi şöyle demektedir. Ammar'ı Hazreti Osman'a karşı kışkırtanlardan biri de İbn Sebe'dir. İşte bu büyük tarihçiler iki şahsın varlığını bildiriyor. Bu kaynaklara rağmen hangi akıllı daha bu iki şahıs tek kişidir diyebilir? Ammar'ın Yemenli olduğunu söylemelerine ise deriz ki, her Yemenliye İbn Sebe demek doğru olur mu? Tabii ki doğru olmaz. Yakut'un Mecamül Bulden kitabında dediği gibi, Sebe geniş Yemen ülkesinin bir parçasıdır. Hilafetin şer'i sahibi Ali'dir. Osman hakkı olmadığı halde aldı diyenin Ammar olduğunu demelerine ise deriz ki, bu iddia edilen bir söylentidir, delil gerekmektedir. Tam tersine Hazreti Osman Ammar'a güveniyordu. Hazreti Ammar'ı Mısır'daki işleri zapt etmek için bizzat kendisi göndermişti. Yine iki kişinin künyesinin benzer olması bunları bir kişi yapmaz ki. Tarihi koşullar ve her iki şahsın karakteri bu görüşü kabul etmemize müsaade etmiyor. Kişiler hakkında bilgi veren tarih, cerh ve tadil kitaplarına bakmak bile okuyucuya geniş bilgi verir. Bu sebeptendir ki alimler cerh ve tadil kitapları telif etmiştir. Bu kitaplarda nice benzer isim ve künyelerin yer aldığı görülür. Bu iddialarını çürüten diğer en önemli delillerden biri ise Hazreti Ammar'ın Sıffin Savaşı'nda şehit olmuş olması, yani ölmesi. İbn Sebe'nin ise Hazreti Ali'nin ölümünden sonra bile yaşamış olmasıdır. Bu delillere rağmen daha kim Ammar bin Yasir, Abdullah bin Sebe'dir diyebilir?
Üçüncü olarak diyorlar ki, İbn Sebe gerçekte yoktur. Şii düşmanları Şiiliği kötülemek için Abdullah bin Sebe'ye izafe etmişlerdir. Cevap: Bu iddia delile dayanmamaktadır. Siz böyle söylerseniz başkaları da dilediğini, istediğini söyleyebilir. Ama önemli olan delil getirmektir. Gerçekleri gelişi güzel inkar etmeden önce, şüpheyle yaklaşmadan önce, ama bu her zamanki işiniz, en azından incelemeniz gerekmez miydi? Bu konuyu sadece ehl-i sünnet bildirmiyor ki. Bu iddianız geçersizdir. Çünkü Şii kaynaklarda, yani kendi kaynaklarınızla İbn Sebe'nin var olduğunu ve masum imamlarınızca lanetlendiğini yazmakta, ispat etmektedir. Bu ehl-i sünnetin iftirasıdır iddianız dolayısıyla geçersizdir. Konuyla ilgili yeterli bilgi ve ileri sürülen şüpheleri yok ettikten sonra deriz ki, 1. Şiilerin İbn Sebe'nin varlığını inkar sebebi, İslam'ın iman esaslarıyla uyuşmayan inançlarına dokunduğu içindir. 2. Bir Yahudinin iftiralarına inandıkları için Şiileri töhmet ve şüpheden kurtarmak içindir. 3. Şiilerin eshab-ı kirama karşı bitmek tükenmek bilmeyen tarihi düşmanlıklarıdır. Onları kötülemek için meydana gelen fitneleri kendi aralarında kendilerinin çıkardığını gösterme gayretleridir. İbn Sebe hakkında onlarca sünni kaynakla Şii kaynak yukarıda bildirildi. Bunların içinde tarihçiler, hadis alimleri, tefsir kitapları, fıkıh kitapları da vardır. Faraza bu sünni ve Şii kaynakların hepsi yanlış diyelim. Ama onun fikri mevcut ya. Mesela Ali Tanrı'dır diyor. Hangi Müslüman böyle bir şey söyleyebilir? Bunu bir hainin çıkardığı muhakkaktır. Bunu da ancak bir kafir çıkarabilir. Adı ister İbn Sebe olsun, ister İbn Sevda olsun, ne fark eder? Ortada bir gerçek var. Ali'ye ilah diyen, peygamber diyenler var. Bir Müslüman bunu söyleyebilir mi? Yahut Müslüman olan birisi böyle bir şeyi ortaya atabilir mi? Allahü Teala Kur'an'ı ben koruyacağım diyor. Kimse onu değiştiremez diyor. Hayır, Eshab onu değiştirdi diyenler var. Allahü Teala eshab-ı kiram için hepsine cenneti söz verdim. Ben onlardan razıyım, onlar da benden razıdır diyor. Hayır, beşi hariç hepsi mürtet oldu. Zaten münafıklardı diyenler var. Peki bunları ehli sünnet Müslümanlar mı çıkardı yoksa kafirler mi? Bu sorunun cevapsız kalacağı muhakkaktır. Niye cevap veremezler? Çünkü kafirler deseler, bu iddiaları yapanların kafirlerden etkilendiğini itiraf etmiş olacaklar. Müslümanlar hiç diyemezler çünkü Müslüman böyle şeyler diyemez. Müslümanlara iftira etmiş olurlar.